Çeşitli araştırmalarda bu son dönemde yaşananlar halkın nezdinde nasıl görülüyorun sorusunu özetle vereceğim şimdi. Sonar araştırma hızlıca birkaç soruyla bu soruları sormuş. iki bin yirmi beş yılı Şubat ayında yirmi altı ilde kati yöntemiyle yapmışlar. üç bin iki yüz iki kişiyle. Mesela şu soruyu soruyor. P K K'nın silah bırakması için sürdürülen çabalarda Öcalan'ın yapacağı açıklamayla bu süreçte önemli bir rol üstlenecek olması sizi rahatsız ediyor mu diye vatandaşa soruluyor. yüzde altmış iki buçuk oranında evet rahatsız ediyor diyorlar. Rahatsız etmiyor diyen yüzde yirmi beş nokta dörtte kalmış. Bir diğer görsel, mezuniyet törenindeki faaliyetlerinden ötürü, bakın Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganı atan diye sorulmamış. Mezuniyet törenindeki faaliyetlerinden ötürü beş teğmen ve üç subayın ordudan atılmaları, ihraç edilmeleri sizce doğru mu yanlış mı diye soruluyor. Halkın, yani buradaki ankete katılan vatandaşların çoğunluğu yüzde altmış iki nokta iki, altmış bir nokta ikisi yanlış diyor. Doğru diyen yüzde yirmi buçuk. Bu oranlar tabii değişebilirdi elbette ama ben buradaki çoğunluğun fikrini yansıtabilmek adına söylüyorum. Ve bir diğer sorusu da şu olduğu için biz de onu ekrana getirelim. Üçüncü görselde İ B B Başkanı İmamoğlu'na açılan soruşturmalar ve davalar toplum tarafından adaletin tecellisi olarak mı algılanır yoksa siyasi bir baskı olarak mı algılanır diye soruluyor. Siyasi bir baskı diyenler çoğunlukta yüzde altmış iki nokta üçte, adaletin tecellisi diyenler yüzde yirmi dört nokta ikide kalmış. Sonar anket bunları sormuş. Tabii e, bence Ümit Özdağ'ın tutukluluğu da sorulabilirdi. Bu üç soruyla yine anketi merak edenler sitelerinde de yer alıyor. Bu bir anket. Sadece bir anketten tabii ki e, böyledir, Türkiye böyle görüyordur anlamı çıkarmak için söylemiyorum. Bugün gündemdeydi. Ama gerek Sayın Bakanım Öcalan, gerek teğmenlerin yaşadığı durum, gerek işte diğer hukuki bu sizin de eleştirdiğiniz durumlar belli ki halk nezdinde de ters tepiyor. Yani AK Parti'ye kazandırmıyor. Sizce de öyle mi?
Bence öyle değil.
Değil.
<laughs> Değil. Şöyle, yani bir ölçüde doğal olarak A K P'nin oylarının azalmasına yol açıyordur ama buradaki anketler seçim sonuçları değildir. Yani siyaset öyle bir konu ki birçok kişi partisini eleştirir, ağır bir şekilde de eleştirir, genel başkanını da eleştirir ama sonra gider mevcut partiler içinde yine de en iyisi benim partimdir diyerek oy verir. Dolayısıyla bu anketler bizi yanıltmasın. Öyle olsa iş bitti demektir. Bunun çok örneğini gördük, görüyoruz, göreceğiz. Yani genel başkanlığı partisini eleştirdiği halde çok tipik bir e, olayı hiç unutmuyorum. Karabük'te mitingde Bülent Ecevit konuşuyor.
Bir yurttaş diyor ki, benim bir arkadaşım anlattı, oradaymış. Diyor ki ya ne güzel konuşuyor bu Ecevit. Çok da güzel şeyler söylüyor. Keşke bizim partili olsaydı da ona oy verseydim. <laughs> Yani şimdi bu, bu ilginçtir. Yani ben M H P seçim kampanyası yapan gençlerin sohbet ettik bir ara. Devlet Bahçeli ile ilgili çok ağır sözler söylediklerine tanık oldum. Demokrat Parti Genel Başkanı iken böyle burun buruna geldik. <laughs> İndim aşağı, Bozkurtlar yuvaya diye bağırıyorlardı gençler. Ben işte ben Namık Kemal Zeybek Demokrat Parti Genel Başkanı falan diye bağırınca indiler, Bozkurtlar yuvaya falan diye bağırmaya başladılar. Dedim ki bana ne kızıyorsunuz ya, gidin Devlet Bahçeli'ye söyleyin, bana ne bağırıyorsunuz? Bu arada otobüste bulunanlara dedim hiçbiriniz inmeyin. Korumaya da dedim hiçbiriniz inmeyin. <laughs> Tabii burada ülkü ocaklarında görev yapmış arkadaşlar bunun anlamını bilirler. Kimseyi kışkırtmayalım. Evet, tek başıma gittim, tek başıma bağırdım ben de onlara. Bana ne bağırıyorsunuz? Gidin Devlet Bahçeli'ye bağırın.
Evet.
Emin olun burada söyleyemem. Ama çok ağır sözler söylediler ama bu kişiler M H P için seçim kampanyasındaydılar.
Evet.
Dolayısıyla böyle belli konularda yurttaşın böyle düşünmesi, yurttaşın bilincinin yükseldiği, demokratik bilincinin yükseldiğinin göstergesi olarak bizi sevindirir. Ama bu sandığa yansımaz. Hiç mi yansımaz? Yok, belli oranda yansımaz. Ama şimdi bir de şöyle düşünelim. Yani çok çok fazla iyimser olmayalım. Kötümser de olmayalım. Ya ne olalım? Gerçekçi olalım. Şu anda evet yurttaş her zaman, şu anda değil, her zaman yurttaş tencerede kaynayana göre oy verir derler ya. Yani boş tencere iktidarları düşürür falan derler.
Hı hı. Evet. Ama son seçimlerde öyle mi oldu?
Doğrudur.
Yerel seçimde öyle oldu herhalde. Etkisi de vardı.
Ama bu doğrudur yani. Bu yüzde yüz mü doğrudur? Hayır. Belli ölçüde doğrudur.
Tabii. Evet.
Ya bu iktidar için söylüyorum. Bu doğru olsa ki doğrudur. Ama şimdi doğru olmadığı anlaşılıyor. Bu doğru olsa bu iktidarın iki kanadının da barajın altına düşmesi gerekir idi. Geçmişteki uygulamalara bakarsak böyle bir durumda A K P'nin de onun ortağı M H P'nin de barajın altına düşmeleri gerekir idi. Geçmişte oldu bu tür şeyler. Niye olmadı? <laughs> Ya biraz önce Azmi Bey'in söylediği konu bir. Basın yayındaki propagandayı küçümsemeyelim. Zaten küçümseseydik biz niye şimdi gelip de bu saatte başka işler yapma olanağına sahipken gelip de burada konuşalım? Biz de bunun önemini ana karşı doğruları söyleyerek karşı propaganda yapmak için geliyoruz. Önemsiz değil ha. Ama şimdi düşünün ki Basın yayının yüzde doksan yedisi mi doksan beşi mi diye hesap yapılıyor. Bu Türkiye demokrasi tarihinde hiç böyle bir şey olmadı. Türkiye demokrasi tarihinde tam tersine haberleşme araçları, ya basın, yayın. Yayın tabii sonradan çıktı ama iktidara karşıttır. Satış için bu gereklidir. Yani C H P'nin bir Ulus Gazetesi, Demokrat Parti'nin bir Zafer Gazetesi, işte sonradan yine böyle parti gazeteleri falan dışında. Geçmişte basın tümüyle iktidarı eleştirirdi.
Evet.
Şimdi, şimdi efendim propaganda teknikleri sözümü bağlıyorum.
Onun da gücü yansıyor seçimlere diyorsun.
Açık propaganda teknikleri, bilinçaltı propaganda teknikleri.
Evet.
Kabul edelim ki bu gerici iktidar çok ilerici bir siyaset yapıyor. Sürekli kamuoyu yoklamaları, sürekli, yani bu ileri ilerici bir siyasettir. Kendileri gerici. <laughs> Ama yani gerici lafın ne anlama gelir ayrı. Ama bunlar gerçekten ilerici bir siyaset yapıyorlar. Kamuoyunu nasıl, ya bu diziler var ya diziler, asla küçümsemeyin o diziler. O tarihi diziler var ya, orada tam bilinçaltına yönelik propaganda teknikleri uygulanıyor. Abdülhamit bir tokat attığı zaman <laughs> masal tabii böyle bir şey olmadı. Bir tokat attığı zaman efendim İngiliz Büyükelçisi'ne ve e, A K P'nin oyları yükseliyor. Yani, e, ya da işte şu dizi bu dizi falan. Ya o diziler izleniyor.
Evet, e, Sayın Bakanım, stüdyomuzda dizi sevenler var, dizi tutkunları var.
Benim babam yüz yaşında.
Ben özelde bildiğim için çok e, belli etmedim.
Efendim benim babam yüz yaşında.
Siz de izliyorsunuz diye biliyorum, bazılarını seviyorsunuz diye
Ben o
Ben bir tanesini izliyorum.
biliyorum.
tarihi dizileri hiç izlemiyorum.
Sayın Genel Başkanım, geçmiş programlarda bazı dizilerin hikayelerinden alıntı yaparak burada siyaset yorumları yaptık. Ee, Gizem Hanım ona dikkat çekiyor.
Evet, peki.
Evet. Şimdi bakın benim babamı örnek veriyor yüz yaşında. Hangi akşam hangi tarihi dizinin hangi kanalda olduğunu biliyor.
Evet.
Sonra kaçırırsa YouTube'dan izliyor. Diyor ki babam, babam öğretmen. Diyor ki ya aslında tarihe uygun değil ama hoşuma gidiyor diyor. <laughs> Şimdi
Şimdi bir
Gerçekler böyle.
tarihe uygun olduğunu da biliyor.
Evet, bir de gündemden uzaklaşmak için de izliyorlar tabii ki.
Şimdi ayrıca bak, bir eksik kalmasın lafım, yarım laf kadar tehlikeli bir şey yoktur. Bir, basın yayındaki güçleri.
Hı hı. Hı hı.
İki, A K P A Ş'nin ortaklarının canhıraş bir şekilde siyasete asılmaları. Evet. Üç, din kurumunu zalimce kullanmaları.
Bu kurum içinde Diyaneti de koyun, tarikatları da koyun. Gerçekten yani dine bu zulüm yapılır mı ya? Dine bir zulüm yapılıyor. Zalimce kullanmaları ve mankurt ekonomisi konusundaki saçıp savurmaları dördü bir araya gelince bunu evet muhalefetinde, yani muhalefet deyince sesini duyuran muhalefet, sesini duyurma olanağına sahip muhalefetin de ortaya bir çözüm koyamaması, bütün bunlar yüzünden bu kamu yoklamaları ne gösterirse göstersin öyle çöküp gitmiş falan değil.
Peki. Peki.
Ha, çöküp gidecek ama hala değil.
Peki. Hı hı.
Azalıyor doğru ama hala ayakta duruyorlar.
Hı hı. Tamamen değil diyorsunuz.